Bugün uzun zamandan beri beklemiş olduğum harika bir gelişme gerçekleşti. O yüzden bir video çekme gereği duydum. Uzun zamandan beri listemde olan bir plan var arkadaşlar. Bununla alakalı da bir seri başlatacağım. Onun bilgisini vereceğim. Hem de böyle genel bir sohbet havası olsun diye böyle bir video çekmek istedim. Dilerseniz uzun zamandan beri beklemiş olduğum ve bugün gerçekleşen gelişmeden başlayalım. Benim burada Zula bir tane akvaryumum daha vardı. Artık ben buraya kümes diyorum. Nedeni de bugün yaşadığımız harika olay arkadaşlar. Hemen kümesimizi açalım. Birazcık karışık, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben tabi ses çıkmaması için hava motorunu kapattım. Şu an hani pipo filtreler çalışmıyor. O yüzden ses az. Ana tankımızdaki göremediğimiz duplicareus Corydoras'larımız burada olmalarının sebebini anlamışsınızdır. Bugün duplicareus Corydoras'lardan ilk yumurtamızı aldık arkadaşlar. Hemen onu da göstereceğim. Göstereyim. İçine bir tane kızılağaç kozalağı attım. Buna bir damla da metilen mavisi attım.
Nice.
Burada yaklaşık olarak 20 tane duplicareus corydoras yumurtası var. Bunun haricinde bir tane de sadece kozalak attığım ayrı bir yumurtalık yaptım kendime. Bunda sadece kızılağaç kozalağı var. Bunda da 5-6 tane yumurta var. Çok yok. İkisine deneyeyim dedim. Hani yumurtalar mantarlaşacak mı, hangisinden verim alırım gibisinden. Bunlara çok az miktarda hava vererek 3-4 gün bekleyeceğiz bakalım. Ne kadar başarılı olacağız göreceğiz. Bakalım duplicareus Corydoras'lardan yavru alabilecek miyiz? Merakla bekliyorum ben de. Bu arkada gördüğünüz üzere sirke kurdu kurmuştum kaç ay önce. Sirke kurtlarından ve kabuksuz artemia'dan da bu çıkan yavruları besleyeceğiz. Vallahi aylardır bekliyorduk. Sonunda yumurta almayı başardık. Umarım yavruları da çıkartıp sağlıklı bir şekilde büyütürüz. Yine şöyle mopumuza bakalım. Bir yumurta görebilecek miyiz? Bu sabah aldım yumurtaları. Aradan böyle birkaç saat daha geçti. Yine baktım. 5-6 tane daha yumurta vardı. Onları da diğer saklama kabına aldım. Şu an herhangi bir yeni bir yumurta yapıştırma dizim yok. Bu arkadaşlar da kendilerini toparlaması için, yumurtayı teşvik için kaliteli yemler veriyoruz zaten. Balıkları diğer akvaryuma aldım. Corydoras'ları buraya aldım. Aldığım günün sabahında da ilk yumurtamızı aldık. Burada bir baktım camda da 1-2 tane yumurta vardı. Bir de mopta yumurtalar vardı. Mopu çıkartıp yumurtaları aldım. Aradan birkaç saat daha geçti. Tekrar kontrol ettiğim zaman 3-5 tane daha yumurta vardı. Onları da alınca hanımla şey dedik ya, bu ne dedim ya, burası kümes gibi oldu. Gidip yumurta alıyorum sürekli falan filan. O yüzden buraya da kümes adını koydum. İnşallah kümesimizden de bol bol yumurta alır, sağlıklı yavrular çıkartırız. Kümesteki dağınıklık ve pislikler için kusura bakmayın. Bu dibi zaten en fazla 2 günde bir çekiyorum. Kümesimizden de şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. En son bu ana tanktaki bitkileri budadık. Buradaki karides, salyangoz ve bitkilerin birçoğunu takipçilerimize hediye ettik arkadaşlar. O gönderimi yaptığım günden beri bu akvaryuma çok fazla bir şeye dokunmadım açıkçası ama bu hafta genel bir temizlik yaptım. Bunu yaparken de bitkileri bir elden geçirdim açıkçası. Aslında bu akvaryumun bendeki süresi doldu yani. Ben bu akvaryumu gerçekten bozup sıfırdan tekrar kurmak istiyorum. Hem ona ayırabilecek vaktim hem de ekonomik olarak bir bütçe ayırmadım. O yüzden birazcık rölantide bekleme aşamasında. Bu rafyaları sadece dişilerin rahat Doğum yapması için hani erkek balıklar çok kovalıyor, saklansınlar diye koydum. Bunları da böyle yakın zamanda alacağım. Şu görmüş olduğunuz dişi yakın zamanda doğum yaptı muhtemelen. O yüzden özellikle o dişinin peşinde çok duruyorlar. Bitkiler uzadıktan sonra dişiler daha rahat saklanabilecektir. O yüzden bitkiler uzayana kadar rafyaları tutacağım. Bu akvaryumda şöyle bir karar aldım. Uzun zamandan beri beslemiş olduğum ve elimden geldiği kadar seleksiyonunu yaptığım mavi melek karideslerin hepsini sahiplendireceğim arkadaşlar. Bursa Nilüfer'de yaşayan hobici arkadaşlarımız varsa Instagram üzerinden yazarsa uygun makul fiyatlarda bunları vereceğim arkadaşlar. Elimde mavi melek bırakmayacağım. Bu akvaryumda orta vadede daha farklı planlarım var. O yüzden buradaki karidesleri erkenden boşaltayım diyorum. Özellikle bitki yoğunluğu arttığı zaman karides peşinde koşması benim için gerçekten zulüm oldu arkadaşlar. Burada sadece balık ve salyangoz bırakacağım şimdilik. Zemindeki kumu birazcık temizledim ve arkaya doğru ufak bir rampa verdim. Şurada görmüş olduğunuz köşedekilerde tarçın kabukları, karidesler saklansın diye. Onun haricinde burada ekstrem bir durum yok. Bu akvaryumdan bu kadar arkadaşlar. Bu da üçlü setimizin ikinci akvaryumu olan Bloody Mary akvaryumu. Burada da her şey yolunda gidiyor çok şükür. Görmüş olduğunuz gibi Bloody Mary yavrularımız artık büyümeye başladı. Renk alıyorlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, ben bu Bloody Mary akvaryumunu kurduğum zaman çok büyük kayıplar yaşadık. Azar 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 bütün yetişkin karideslerimizi kaybetmiştik. En sonunda iki dişi 3 erkek vardı. Dişilerden bir tanesi yumurtaları bıraktı, yani yavruları çıkarttı. Daha sonra öldü. Şu an bir tane dişi karidesim kaldı. O da şu an pipo filtrenin üzerinde yumurta çeviriyor. Bu dişi bana geldiğinden beri 3. batını çeviriyor şu an. Gayet sağlıklı. Bu görmüş olduğunuz yavrular da benim almış olduğum ilk Bloody Mary karides yavruları arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı, bir problem yaşamadan bu akvaryuma devam edebileceğiz. Bozmayacağım. Normal şartlarda ben bu kumu değiştirecektim. Kumdan salınım problemi olduğunu düşünüyoruz. Açıkçası bu sorunlar baş göstermeye başlayınca ben bu zemindeki kumu değiştirecektim arkadaşlar. Ama yavru karidesler işin içine girince o riski almak istemedim. O yüzden şu an hiç dokunmuyorum. Hemen şurada gözüktüğü üzere posa tavşan salyangozları, ramşon salyangoz, nerite salyangozları, Bloody Mary karideslerim var arkadaşlar. Şu arkaya daha önceki mos sardığım teli bu akvaryuma aldım. Şu telde gördüğünüz Hukuraki mos. Onu da büyütemedim. Birazcık yavaş büyüyor. Buradaki amacım tamamen sağlıklı bir Bloody Mary karides kolonisini devam ettirmek. Haricen de yem olarak kullandığım şurada görmüş olduğunuz gibi ramşon salyangoz yavruları var. Bu akvaryumda daha önce damızlık ramşon salyangozlar vardı. Onlar yumurta bırakmıştı bu akvaryuma. Şu an onların yavruları büyüyor. Büyüdükçe ben bunları buradan alıyorum. Canlı yem olarak kullanıyorum. O yüzden bana bir zararı yok. Fazla yemleme yaparsam yiyorlar. İşte yosundu, artık yemler falan filan. Temizlik yapıyorlar. Bana hiçbir zararları yok. Birazcık çorba gibi gözükebilir ama buradaki bütün canlılar şu an uyum içerisinde yaşıyorlar. Herhangi bir problem yaşamıyorum. Yine haftalık su değişimleriyle azar azar günlük yemlemeyle bu akvaryumu da sürdürmeye devam ediyorum. İnşallah bir ay sonra burada mis gibi böyle kıpkırmızı Bloody Mary karideslerimizi göreceğiz. Bu akvaryumdan da şimdilik bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki cüce kerevit sayımızı arttırdık. Hatta bir tane manyak uçuyor arkalarda. Cüce kerevit yavrularımız büyümeye başladı. Bunlar ilk batını aldığım cüce kerevit yavruları.
Şu seramiğin üstünde de yeni yeni çıkan yavruları görüyorsunuz. Hatta bir tanesi uçuyor şu an. Cüce kerevitler böyle geri geri yüzüyorlar arkadaşlar. Bayağı da seriler aslında. Yeryüzüne düşen son kerevit tanesini görüyorsunuz. Bugün bu akvaryumlara kızılağaç kozalağı ekledim haricen. Yukarıki akvaryumdaki yavru ramşonlar büyüyünce buraya alıyorum. Burada harici olarak seleksiyon fazlası olan, renk tonlarını beğenmediğim ya da vahşiye kaçan karidesleri buraya attım. Burada da karışık karidesler de var. Kerevitler alancı canlılar olduğu için, yani alan korumasını çok yaptıkları için karidesleri sürekli kovuyorlar vesaire ama kendi işinde olan karidesleri de böyle yakalayıp yediklerini görmedim. Bir arada bakabilirsiniz ama çok sağlıklı değil. Bunu da söylemiş olayım. Şu görmüş olduğunuz arkadaş benim damızlık dişilerimden bir tanesi. Şu an gerçekten favorim o. Normalde cüce kerevitlerin çoğunda kahverengilik vardır ama bu birazcık daha mavi tonlarında. Özellikle bu dişinin rengini çok seviyorum. Bu dişimiz de iki batın yumurta verdi bizlere. Buraya harici olarak elimdeki fazla seramikler vardı. Saklanma alanı olarak bunları da buraya attım. Bu akvaryumda tamamen işlevsel kurulmuş bir akvaryum arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu akvaryumlarda tasarım vesaire amacı gütmediğim için burada tamamen bu canlıları deneyimliyorum. Üretiyoruz. Hobimizi icra ediyoruz. İşte favori dişim bu. Rengi böyle parlament mavisi gibi. Laciverte çalıyor rengi biraz. Öndeki dişimiz biraz daha mavi tonlarında. Arkadaki kahverengi tonlarında. Buradaki renk farkını da görebilirsiniz. Gayet güzel, sevimli ve keyifli canlılar. Camlarda gördüğünüz yosun oluşumları vesaire var. Onları hiç temizlemiyorum. Çünkü salyangozlar ve karidesler o yosunlarla besleniyorlar. Hatta zaman zaman kerevit yavruları da o yosunları yiyor. O yüzden şu görmüş olduğunuz camdaki yosunlaşmaya bilerek dokunmuyorum. Yani akvaryum biraz kirli gözüküyor olabilir. Şu yanlara ve arkadaki cama hiç müdahale etmedim henüz. Bu arada ben cüce kerevitleri sahiplendirmeye başladım. Özellikle hava şartlarından dolayı şu an şehir dışına gönderim yapamıyorum. Yakın çevremde isteyen hobiciler olursa onlara sahiplendirme yapıyorum. Eğer Bursa Nilüfer'de ikamet ediyorsanız Instagram üzerinden bana ulaşırsanız size cüce kerevit de verebiliriz arkadaşlar burada. Kerevitlerimiz de gayet keyifli bir şekilde burada hayatlarını sürdürüyorlar. Bu Diminutuslar, yani cüce kerevitlerle ilgili detaylı bir videoda yapacağım. Hani burada birazcık daha estetik bir şeyler yaptıktan sonra cüce kerevitler adına da özel bir video çekeceğiz. Bu akvaryumdan da şimdilik bu kadar. Bir diğer konuda başlamış olacağım yeni proje arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz akvaryumda biliyorsunuz sarı ateş neon karidesler vardı. O karidesleri bir türlü devam ettiremedik. Bir türlü adapte ettiremedim. O yüzden o akvaryumu boşalttım. O akvaryumu da şu an böyle malzemeleri koyduğum boş alan olarak kullanıyorum. Muhtemelen siz bu videoyu izledikten birkaç gün sonra yeni bir seriye başlıyoruz. Bu akvaryumu Karidin akvaryumu yapıyorum arkadaşlar. Bu süreci de sizlerle birlikte anlatarak, öğrenerek, ben de deneyimleyerek, sizlere aktararak ilerleyeceğiz zaten.
İnşallah bu hafta içinde de bu akvaryumu oradan alıp bir güzel temizleyip boşaltıp aktif toprağımızı serip seriye de yol vereceğiz arkadaşlar. Muhtemelen bir ay içerisinde de Kardina karideslerimiz gelecek. Bu akvaryumda da hevesli ve keyifli bir şekilde yeni bir tür besleyeceğiz inşallah. Kardina olarak da Blue Bolt veya Pinto karidesler gelecek. Şu an emin değilim. Bu Kardina akvaryumu kurulumunda da bir sponsorum var sağ olsun. Onu da videonun zamanı geldiği zaman söyleyeceğim. Sponsorum bakalım bana hangi karideslere uygun görürse o karidesleri verecek. Sürpriz olacak benim için de. Ama muhtemelen ya Blue Bolt ya da Pinto gelecek. İnşallah sağlıklı bir şekilde Kardina karides de yetiştireceğiz. O süreçten de sizlere haberdar edeceğim. Burası böyle çok boş duruyor farkındayım ama buraya da dolduracağız. O zaman tekrar eski günlerimizdeki gibi güzel canlılarla, nadir tür canlılarla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Duplicareus'lardan aldığım yumurtalar beni gerçekten bugün çok mest etti. Yani gerçekten uzun zamandan beri merakla, hevesle bekliyordum. Bugün gerçekten çok mutlu oldum. Lepistes'i ilk defa besleyen biri yavruları olduğunda nasıl sevinirse onun gibi hissettim kendimi. Çünkü bu benim daha önce yaşamış olduğum bir deneyim değil. İlk acemiliğimi atacağım. Acemilik atmak için de çok yanlış bir varyete aslında biliyorum. Çünkü duplicareus'lar az sayıda yumurta veren, çatlayan yumurtalardan alınan yavruları da büyütmesi zor varyetelerden biriymiş. Şuradaki sönük akvaryumun da aydınlatmasını açtığımız gün burası eski ihtişamlı günlerine geri gelecektir. Onun haricinde yine burada tasarımlar vesaire değişebilir ama yaza doğru da kafamda şuraya böyle ya tek parça büyük bir set ya da şuraya büyük bir set. Büyük akvaryumun olduğu alana da üçlü bir set kurabilirim ya da şu alana komple tek ama büyük birleşik bir set yapabilirim, bilmiyorum. Sonuçta artık yengem vizesini aldığımız için bu vizenin süresi de uzun. Şu an buraya böyle güzel bir set kurma hayalim var ama acele etmiyorum yani. Şu ilkbaharı bir atlatalım. Nisan Mayıs gibi bir olsun. Hem ekonomik durumlara göre hem de hobiye ayırabileceğim vakte göre, bir de böyle dişime damağıma göre güzel türler de bulursam yine böyle çeşit çeşit kaliteli canlılarla akvaryum sayımızı arttırabiliriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz şu aşağıdaki abone ol butonundan kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.